Hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle beraber OKX borsasının Jumpstart etkinliğine katılacağız. Bu sayede önümüzdeki birkaç gün içinde listelenecek Zetachain'in Zeta token'ını Bitcoin veya OKB stake diyerek elde etmeyi ve tüm detaylarını anlatacağım dostlar sizlerle beraber. Şimdi öncelikle OKX'in Jumpstart sayfasından önce arkadaşlar bu işlemleri yapabilmeniz için OKX borsasında hesabınız olması lazım. Videonun açıklamalar kısmındaki linkten OKX borsasına kayıt olabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi Create Account kısmından mail adresiniz ve diğer adımları tamamlayarak yaklaşık 5 dakika içerisinde OKX borsasına kayıt olabilirsiniz dostlar. Kayıt olduktan sonra gerekli bazı şeyler var. Onlardan birisi de KYC doğrulaması. KYC doğrulamanız da 2-3 dakika içerisinde tamamlanabiliyor. Yani 10 dakika içerisinde bu OKX borsasının Jumpstart etkinliğine katılabiliyorsunuz. Şimdi tekrardan etkinlik sayfasına gelecek olursak burada gördüğünüz gibi Zetachain'in Jumpstart etkinliği başlamış. Bitiş zamanı Şubat'ın ilk günü arkadaşlar. Gece 3'te bitiyor. 10 milyon 500 bin Zeta olarak belirlenmiş. Subscription'lar başladı. Bir gün 4 saat sonra bitiyor. Buna nazaran da işlemlerimizi yapacağız. İşlemler oldukça basit olduğu için sizlere ilk öncelikle Zetachain'in nasıl bir işlevi var onları anlatacağım. Zetachain, Ethereum'dan Bitcoin ve diğerlerine kadar çeşitli zincirleri kapsayan birlikte çalışılabilir dApp'ler oluşturabiliyor arkadaşlar. Bu oluşturabileceğiniz dApp'lerde de birçok blok zincirine tek bir platform üzerinden ulaşabiliyorsunuz. O yüzden işlevsel ve boğa sezonunda güzel işler yapabilir dostlar. O yüzden şimdi nasıl işlemler yapılır sizlere onları göstereyim. Videonun sonunda bu arada mobilden de aynı işlemleri nasıl yapabileceğinizi çok kısa bir şekilde göstereceğim. Eğer ki işlemlerinizi mobilden yapacaksanız oradan da izleyebilirsiniz. Şimdi OKX borsasının ana sayfasında olduğumuzu varsayalım. Buradan Grow kısmına gelip Jumpstart'ı tıkladığımız zaman bizi etkinlik sayfasına atacak dostlar. Şu an zaten Jumpstart sayfasındayız. Burada Zetachain'in live olan, yani aktif olan Zetachain Jumpstart'ına böyle join diyoruz. Join dedikten sonra gördüğünüz gibi buradan KYC'nizi yaptıktan sonra sizlere onaylı bir şekilde işlemleri yapmanıza izin veriyor. Şimdi şöyle bir detay var. İsterseniz Bitcoin olarak, isterseniz de OKB olarak staking işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Bitcoin olarak maksimum 0.3 Bitcoin olarak sizlere bir stake şansı veriyor. Yani bu sayede de balinaların açıkçası etkinlikten daha çok yararlanmaları engelleniyor arkadaşlar. 0.3 Bitcoin'de 12.000 dolar gibi bir rakam yapıyor diye tahmin ediyorum. OKB kısmına gelecek olursak ise maksimum 200 OKB olarak işlemler yapılabiliyor arkadaşlar. Bu arada Bitcoin'le aynı zamanda OKB ödül havuzları aynı. İkisi de 5 milyon 250 bin adet token dağıtacak. Benim Bitcoin taraflı bir stake işlemim var. Bunu da yaklaşık bir saat olmadı açıkçası. Yarım saat önce gibi stake'e bıraktım. Total 1100 dolarlık Bitcoin içeride stake olarak stakelenmiş olarak duruyor arkadaşlar. My Staking kısmında da zaten bunu görebiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde yaptım bu işlemleri. Bildiğiniz üzere her borsanın kendine ait bir launch pool veya launchpad tarzları var arkadaşlar. Adana konuşacak olursak da her dakika kazanacağınız Zeta coin'ler hesabınıza, yani buraya yansıyor reverse bölümüne. Bunu da herhalde etkinlik bittikten 2 saat sonra hesabınıza, yani OKX borsa cüzdanınıza aktaracaklar diye bir yazı okudum daha demin. Bu işlemleri hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Eğer ki kripto paralar piyasasında bu anlattığım basit işlemleri yapamıyorsanız videonun açıklamalar kısmında Telegram grubum da mevcut. Oradan sohbet kısmından istediğiniz soruları sorabilirsiniz arkadaşlar, haberiniz olsun. Aynı zamanda Telegram grubuna katılarak da bazı fırsatların YouTube'a videosunu çekmeye zaman olmadığı için Oradan da değerlendirebiliyoruz. O yüzden de katılmayı unutmayın derim. Bunların yanı sıra dediğim gibi etkinlik gayet basit olduğu için anlatacak fazla bir şey yok açıkçası. 0.3 Bitcoin'e kadar Bitcoin stakeleyebiliyorsunuz. Bunun karşılığında total 5 milyon 250 binlik bir Zeta havuzu var. OKB kısmına tekrar gelecek olursak da 200 OKB karşılığında, yani 200 OKB'ye kadar stakeleme limitiniz var. Bunun karşılığında total havuzdan 5 milyon 250 bin adetlik havuzdan sizlere düşen payı hesabınıza etkinlik bittikten 2 saat sonra aktaracaklar arkadaşlar. Total 52 bin views'ı var. Burada da gördüğünüz gibi ödüllerin zaten çeyreği falan dağıtılmış. Yani dağıtılmaya devam ediyor. Yaklaşık olarak 1 milyon 300 bini dağıtılmış zaten. Bunu tabi hesap yapmak biraz zor. Total Zeta'yı ne kadar elde edeceğim bilmiyorum. Ama benim elimde boşta duran Bitcoin'leri böyle değerlendirmek istedim. Aynı zamanda Zeta Chain'in Bybit üzerinden de bir etkinliği var. O etkinliği de videolu bir şekilde yarın sizlerle paylaşmış olacağım. OKX'teki biraz riskli olabilir. Örnek veriyorum, elinizde Bitcoin yoktur, OKB yoktur. Bunun için Bitcoin veya OKB almaya çalışırsınız. Biliyorsunuz kripto para piyasalarında kolay para yok. O yüzden yani Bitcoin'in anlık düşüşlerinden veya OKB'nin anlık düşüşünden kazanacağınız Zeta tokenlardan elde edeceğiniz parayı oradaki zararınıza vermek istemezseniz eğer Bybit'in de sıfır riskli şekilde Zeta hakkında bir launchpool etkinliği var. Onları da o etkinliği de sizlere yarın videolu bir şekilde YouTube üzerinden paylaşacağım dostlar. Şimdilik bu kadar. Dediğim gibi adımlar çok basit. Eğer bir OKX üyeliğiniz yoksa açıklamalar kısmından hemen OKX'e kayıt olup KYC işlemlerinizi 10 dakika içinde tamamlayabilirsiniz. Tamamladıktan sonra da 0.3 Bitcoin'e kadar limitiniz var. Aynı zamanda OKB kısmında da 200 OKB'ye kadar stake etme limitiniz var. Dediğim gibi zamanınız az, o yüzden kaçırmayın derim. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Şimdi çok hızlı bir şekilde yukarıdaki butona tıklayarak arkadaşlar aşağı doğru indiğimizde Grow kısmında Jumpstart etkinliği var. Ona da geliyoruz. Buradan tekrardan önümüze Zeta Chain'in etkinliği çıktı. Join dedikten sonra istediğiniz havuzda stake işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. İsterseniz Bitcoin olarak, isterseniz OKB olarak işlemlerinizi yapıp siz de hızlı bir şekilde Zeta Coin kazanmaya başlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi videonun başından beri total kazandığım Zeta saniyelik, hatta dakikalık olarak artıyor. Bu işlemleri de sizlere mobilden göstermek istedim. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.